Merhaba, hoş geldin. Ben Önder, umarım çok iyisindir. Bugün sana roller arası iletişimle insan insana iletişim arasındaki farkı anlatmaya çalışacağım. Genellikle bizler çocukluğumuzdan itibaren aslında bir takım roller üstlenerek hayata devam ederiz. Ve bu şekilde de aslında hayatımızı idame ettiririz. Ve bu roller farklı pozisyonlarda, farklı sebeplerle değişir. Ve çocukken çocuk rolümüz vardır. İşte erişkin olduğumuzda erişkin rolüne gireriz. Bazen yetişkin görünümlü, yetişkin görünümlü çocuk modunda devam ederiz. Oradaki çocuk rolümüz daha baskın olur. Bazen yetişkin rolümüz daha baskın olur. Onun dışında da aldığımız bazı şapkalar vardır hayatta. İşte meslek şapkası olabilir, ilişki şapkası olabilir, dostluk ilişkilerinde veya işte özel ilişkilerimizde. Yine iş hayatında ve okul ortamında da yine rollerimiz vardır. Öğrenci rolü gibi, işte patron rolü, müdür rolü, direktör, CEO, yönetim kurulu üyesi rolü. Bir sürü rolümüz vardır. İşte askerlik, asker rolü, bir sürü rol ve bunlar aynı anda aslında bizim hayatımızda devam eder. Yani eş zamanlı ve eşgüdümlü olarak bu rolleri aslında birden fazla şapkayı taşırız. Ve bununla da girdiğimiz ortamlarda tanınır. Kim olduğumuz noktasında bir fikir edilmesi mümkün olur. Ve ona göre de saygı görürüz. Toplumun rollere bakış açısı bu anlamda çok önemlidir. Her zaman bahsettiğim gibi denetim odaklı korku kültürünün, güç kültürünün hakim olduğu toplumlarda roller çok önemlidir. Bu roller haddinden fazla önemsenir ve bu rollerden söz gelimi hakimlik mesleği gibi, avukatlık mesleği gibi, doktorluk gibi mesleklerde çok fazla rağbet görür ve çok fazla saygı görür. Saygın mesleklerdir, saygın rollerdir. Bir de işte yine bizimki gibi toplumlarda para kazandırmayacağı düşünülen, insanların kıymetini bilmediği düşünülen mesleklerde işte bu sanat kültürle alakalı meslekler olabilir. İşte ressamlık gibi, tiyatro oyunculuğu gibi, sinema oyunculuğu gibi. Bunlar mesela çok fazla ya da heykeltıraş olmak gibi. Bunlar çok fazla rağbet görmez. Daha doğrusu ebeveynler, aileler çocuklarının bu meslekleri, bu rolleri, bu şapkaları edinmelerini pek fazla istemezler. O yüzden de her zaman daha fazla önemsenen, saygınlığı kanıtlanmış ve etkin olduğu düşünülen, toplum içinde konumu itibariyle daha güçlü ve sözünden çekinilen ve saygı gösterilen mesleklere teşvik edilir.
Şimdi bunlar aslında her bir rol, her bir şapka insanın üzerinde çok ciddi bir ağırlık yapar. Çünkü o her bir rolün bir sorumluluğu vardır getirdiği ve o sorumluluğu üstlenmediğiniz müddetçe aslında rolü yerine getiremezsiniz ve toplum sizi dışlamaya başlar. Dolayısıyla dışlanmak hayattaki en büyük korkularımızdan biri olduğu için de ölüm korkusundan belki sonra gelen, biz sürekli kendimizi toplumun gözünde itibarlı bir pozisyonda tutmaya çalışırız. Bu yüzden de rollerimize aşırı derecede bağlanırız. Sıkı sıkıya tutunuruz. O roller bizi tanımlamaya başlar. Dolayısıyla <clears throat> kendimizi rollerimizle aynılaştırmaya ve onlarla aslında özdeştirmeye başlarız. Daha önceki bölümlerde egodan bahsetmiştim biliyorsun ve orada da bu rollere de yansıyan bir yanı var işte. Yani o identification dediğimiz aynılaştırma, bir fikir, bir düşünce formu veya bir şeyle veya bir nesneyle veya bir insanla kendimizi özdeştirme ve bu sayede de <clears throat> kendimizi olduğumuzdan daha iyi veya daha güçlü, daha haklı gösterme. İşte roller buna da yarar aynı zamanda. Yani egomuzu, sağlıksız egomuzu pekiştirmeye de yarayabilir. Her zaman böyle olmak zorunda değildir tabii ama pekiştirmeye de yarayabilir. O yüzden o rollerin hem ağırlığının farkında olmak, o rollerin bize gerçekten uyup uymadığının farkına varmak, gerektiğinde bu rolleri bırakabilmek, bu rollerden devşirdiğimiz faydaları bir kenara koyup onlardan daha iyi bir ben yaratabilmek ve oradan itibaren başka rollere de doğru yelken açmak belki de en sağlıklı olandır. Ama burada asıl benim söylemek istediğim roller arası iletişimde, yani bizler rollerimiz üzerinden birbirimizle iletişim kuruyoruz. Birinci şey şu, bunun farkında mıyız? Yani ben seninle şu anda iletişim kuruyorum ve bu bir ilişki, aslında tam bir ilişki yok çünkü sen yoksun burada. Ben tek taraflı olarak anlatıyorum ama bir iletişim var. Bu iletişimde de ben olabildiğince aslında o rolümden çıkarak, yani benim hukukçu rolüm var, işte ebeveyn rolüm var, koca rolüm var, işte efendime söyleyeyim arkadaş rolüm var. Böyle birbirinden farklı rollerim var bu hayatta ve bu rolleri ben bırakıyorum bir kenara. Çünkü temel insan insana iletişim. Bana göre en önemli şeylerden biri iletişim, sağlıklı iletişim, iletişim kazalarını engelleyen en önemli farkındalıklardan biri bu aslında. Ben ama rollerime dayalı olarak bir iletişim kurmaya çalışıyor olsam seninle, ben buradan sahip olduğum bilgileri dikte edercesine ve bunu daha didaktik hale getirerek, daha öğretici bir forma sokmaya çalışarak, kendimden de çok fazla bahsetmeden, çok da savunmasızlık içine girmeden sana bir şeyleri aktarmanın peşinde olurum ve dolayısıyla da bu çok tat vermez ve çok da keyifli olmaz. Dolayısıyla benim yapmam gereken yaştan, meslekten, özelliklerimizden, bizi ayırt eden özelliklerimizden, diğerlerinden. Bütün bu bizim hayatta kendimizi konumlandırmamıza yardımcı olan tüm o kabuklardan, şellerden kendimi azade ederek ben buraya oturuyorum ve seninle aslında bir insan olarak konuşmaya çalışıyorum. Dolayısıyla burada senin kaç yaşında olduğun, ne kadar bu işi bilip bilmediğin veya işte nasıl baktığın, benim nasıl değerlendirdiğim bu anlamda hangi perspektiften beni ele aldığın, beni aslında burada azade ettiğim, kendimi azade ettiğim rollerimi düşünerek mi dinlediğin, bütün bunları ben önemsemez durumdayım şu anda. Benim için önemli olan senin sadece insan olman ve dolayısıyla benim sana verebileceğim ne kadar şey varsa bunu verebilmek. Bunu zorlamak da değil. Bunu buradan söylemek ve sen ne kadar istersen o kadar dinle demek. Yani senin işine gelen yanlarını yakalayabilirsen veyahut da bulabilirsen veya böyle olduğuna inanabilirsen bunları kendine adapte edebilmeni sağlamak. Dolayısıyla insan insana iletişim bence asıl olandır bu hayatta. İşte akademisyenlik de yapıyorum. Orada da buna çok önem veriyorum. Yani benim karşımdaki insan olabildiğince öğrencim de olsa o bir insan her şeyden önce. Dolayısıyla evet, bir saygı ilişkisi olması gerekiyor. Bir hiyerarşik bir yapılanma olması gerekiyor ama bu dikey mi olmalı, yatay mı olmalı, bu da bana göre tartışmalı. Önemli olan oradaki insanın, senden daha küçük olan o insanın senden farklı olmadığını, seninle benzer ihtiyaçlara sahip olduğunu bir insan olarak her şeyden önce farkına vararak davranmak ve ona onun anlayacağı şekilde verebilmek ve onun istediği veyahut da onun takdir gördüğünü hissettirecek şekilde ona yaklaşmak ve bundan dolayı da onun olabildiğince keyif almasını sağlamak. Yaşantıladığı o eğitim öğrenim sürecinden. Şimdi buralarda hep o yüzden önemsediğim, karşımda bir insan var ve ben bu insanın insan olduğunu unutmadan onun rollerinden de ayrıştırarak bir noktada onunla o şekilde iletişim kurmam gerektiği istikametinde oluyor. Ve ben bu sayede de insanlarla olan ilişkilerimde olabildiğince aslında Daha yatay düzlemde bir ilişki kurmaya özen gösteriyorum. İşte bizim ülkemizde işte bu hakimlik mesleği, savcılar, özellikle daha güç makamını temsil eden. Evet, ihtiyaç var, o güç evet bir gücü temsil etsin, simgelesin. Ama oradaki insanlar da oradaki o moda aşırı derecede kendisini kaptırdığında o zaman ortaya o güç üzerinden sürekli davranan ve vatandaşın aslında kendisine biat etmesini bekleyen ve işte düstursuz içeri girmesini istemeyen, az konuşan, asık suratlı, ciddi, aşırı ciddi, hiç gülmeyen bir pozisyonda kendisini konumlandırıyor ve dolayısıyla da orada bir mesafe oluşuyor. O mesafe aslında tatsız mesafe. Şunu demeye getiriyorum. Aslında roller arası iletişim kurduğunda sen mesafeli bir iletişim kuruyorsun aynı zamanda. Karşındaki insanı ihtiyacı olan o işte bakım, güven, onaylanma, kabul görme, kendi değerli hissetme, ben varım deme ihtiyacı, bütün bunları göz ardı ediyorsun aslında orada. Orada şunu söylüyorsun: ben varım, sen yoksun, ben konuşunca sen dinlersin, senin dediğinde ben dinlemek zorunda değilim. İşte oradaki rolün kişiye sağladığı güç ve konum ve itibar toplum nezdinde onun karşısındaki insana nasıl davranacağını belirliyor. Ve orada da diğer tarafta kendisini eğer güçsüz hissediyorsa, bizim toplumda özellikle denetim odaklı korku güç kültürüne hakim olduğu bir toplumda, otomatikman o da başı önüne eğik bir şekilde davranıyor. Ve aslında o vakur insan duruşunu ve insan onurunu aslında kendi açısından ayaklar altına alıyor. Bunun derecesi önemli değil bence. Ben orada dimdik durup gerçekten talebimi dile getiremediğim sürece ve talebim kabul edilmediğinde eğer burada bir adaletsizlik, hakkaniyetsizlik görüyorsam, o değerlerimle çatışıyorsa o davranış tutum, karşımda daha güçlü olduğu düşünülen insanın o rolü içerisindeki davranışından bahsediyor. Bunu reddetme, kabul etmeme seçeneğini de elinde olduğunu farkında olmadan davrandığında o zaman işte o insan, insan onuruna, haysiyetine yakışır şekilde davranmıyor. Zaten bizim toplumda bu ortadan kaldırılmak isteniyor bir anlamda. Ve bu da çok uzun yıllardır, çok yüzyıllardır bence Osmanlı'dan gelen bir gelenekle bu zaten biat kültürünün aşılanması sebebiyle bu zaten yerleşmiş hale geldi bence. Dolayısıyla Güçlü olan konumlar arasında da yine roller arası iletişimde birbirlerine karşı bu hiyerarşik yaklaşım, dikey hiyerarşide özellikle, yani amirinse veya senden daha güçlüyse avukat hakime karşı nasıl davranması gerekir? Hakim avukatla konuşmaz mesela. Ceza hakimleri mesela özellikle. Korkarlar, işte kimisi ismi çıkar diye korkar, kimisi oradaki ilişkiyi suistimal eder diye korkar avukat. Dolayısıyla güçlü roller arasında da aslında böyle bir kopukluk vardır. Ve bunlar hep bizim aslında o sağlıklı iletişimi kurmamızı ve insan insana sohbet edebilmemiz imkanını ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla ben diyorum ki gelin şu roller arası iletişimi bırakın ve gelin insan insan iletişimi hayatınızın odağına alın. Ve böylelikle insanlarla daha rahat, daha konforlu, birbirini dinler iki insanın olduğu ve birbirinin sözünü kesmeden, birbirinin önemsediği hususları dinlemek için çaba sarf eden ve ondan sonra söz alarak bu sohbeti sürdürebilen, o sohbete katkı sağlamak için konuşan, söyleyeceklerini önceden düşünmeyen, o akış içerisinde kendisini teslim edip orada kabulde olabilen ve o akışın hakkını verebilen insan insana iletişimi benimseyin demek istiyorum. Ve bu size çok şey kazandırır. Öyle düşünmüyoruz çünkü alışık değiliz. Yani çünkü hakikaten güçlü olmam gerektiği ve korkutmam, korkuyu salarak saygı uyandırmam gerektiği öğretmiş bizlere. Ben bunu yıkalım diyorum. Çünkü bu değişecek zaten. Yine Y kuşağı, Z kuşağı bunlar, alfa kuşağı, bunların her biri bunu değiştirecek zaten. Eski sistem yıkılacak yavaş yavaş. Çünkü hem aydınlanma çağındayız, hem inanılmaz derecede insanlar daha fazla kitap okuyor. Kendine yardım kitapları okuyor, efendime söyleyeyim psikoloji kitapları okuyor, sosyoloji kitapları okuyor, insanı anlamaya çalışıyor, antropoloji okuyor. Bir sürü, bir sürü farklı konularda okumalar yapılıyor. Dolayısıyla insanlar aslında içinde bulunduğu rolden de aslında çok memnun değil. O rolün kabuğunu kırmaya da çalışıyor. O sayede daha iyi bir role belki evrilmek istiyor ya da o rolü bırakmak istiyor. Dolayısıyla bir yandan da rollere sıkışmak zorunda da değiliz. Yani ben role sıkışmış olarak bugün kendimi avukatlık mesleğimde bu mesleği icra eden birisi olarak tanımlamakta sıkıştırmak istemiyorum. Ben avukatlık mesleğinin gereği olan hukuki bilgilere sahip olmamın yanı sıra aynı zamanda da işte psikoloji, sosyoloji gibi sosyal bilimler de ben yatkınım. Bunu aynı zamanda ben yaşama geçirmek istiyorum ve bunu da bu şekilde yaşıyorum. Dolayısıyla burada bütün söyleyeceğim şey şu. Rolleri bir kenara koyun ve insan insana iletişimi hayatınızın odağına almaya çalışın. Bu sayede çok daha fazla şey kazanırsınız. Kendi hayatınızı ve karşınızdaki insan hayatıyla ilgili çok daha büyük kazanımlar elde edersiniz. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Sevgiyle kal. Bay bay.